Kolay değil bu kulaklığa alışmak ama ses çok iyi geliyormuş. Sizlerden gelen yorumlardan anladım bunu. Ee, kuşlar söylemiyor, sizin yorumlarınız. Ee, gözlüğümüzü takıyoruz çünkü okuyacağımız şeyler var. Evet güzel insanlar, öncelikle kanala hoş geldiniz. Ve kanala e, abone olmayı tabii ki unutmuyoruz. Beğeniler de çok önemli. Kanal büyüyor. Kanal büyüdükçe daha kaliteli içerikler olacak. Yeni ses kaydı e, cihazlarımız olacak. Efendime söyleyeyim, daha farklı ekipmanlar olacak. Hani bunlar olduğu zaman daha mı fazla izlenecek? Hayır. Daha kaliteli ürün olacak. Daha kaliteli içerik olacak. Bazı arkadaşlarımız da evet e, fotoğraflar istiyor, görsellik istiyor. Ama şu formatı, yani bu tarz konu, konuların bu formatı pek boz, bozmak istemiyorum. Yani bu ev formatı. Yani evde adam doğaldır yani. Terliklerini giyer, ayaklarını uzatır ya. Öyle bir doğallık olsun istiyorum ben de açıkçası. Evet, montajlı videolar olacak. Evet, e, çok farklı konular olacak. Ünlü konuklar da olacak belki de. E, yeni kafamda var bir şeyler. Fakat şu tarzı da ben korumak istiyorum. Böyle bir tarz olsun. İnsanlar gelsin işte hani evdeymiş gibi, yanındaymış gibi e, sohbet etmek istiyorum. Soru cevap al işte, hatta o gelen sorulardan böyle videolar çekiyorum. E, çok transfer gittik. Bugün farklı bir konu da işleyeceğiz. Onu da belirteyim. E, bugün öncelikle bir Sergen Hoca, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın kalan sekiz maçta kafasında nasıl bir taktik anlayışı var? Ne yapmak istiyor? Hedefi ne? Yoksa formaliteden o maçlar oynasın da lig bitsin, ben önümüzdeki sezona bakarım mı demek istiyor? Onların cevabını vereceğiz. Bir iki tane de transferle ilgili soru, sizlerden gelen sorular üzerinde duracağım. O sorulara cevap vereceğim. Şimdi öncelikle bu okuma gözlüğü. Bakın bu yaşlı gözlüğü değil. Bu <laughs> gözümü yormasın için, yormaması için takıyorum. E, bakmayın saçların kırlı, kırlaşmasına. Efendim Beşiktaş Antalya Spor maçıyla Beşiktaş'ın Covid on dokuz nedeniyle e, ara verilen e, lig fikstürü başlıyor. İlk, ilk maç Vodafone Park'ta, taraftar yok ama karton fotoğraflar olacak. Çok farklı bir ambiyans olacak. Stat hoparlörlerinden enteresan efektler e, yapılacak diye düşünüyorum. Belki Sergen Hoca'nın, Beşiktaş taraftarının Sergen Hoca ile ilgili olan tezahüratları olacak orada. Belki futbolcuları tek tek isimleri olacak orada. Yani çağrılacak. Böyle bir şeyler planlanıyor. Onu söyleyebilirim. Ee, bakalım nasıl bir ambiyansta olacak ama tabii ki seyircisiyle futbol güzel. Fakat bazen böylesine E, zorunluluklardan dolayı e, futbol bazen böylesine evrim geçirmek zorunda kalıyor. İnşallah tez zamanda eski haline döner. Dönecektir de. Efendim Beşiktaş Antalyaspor maçında biliyorsunuz ki Burak Yılmaz cezalı yok. Galatasaray maçında kart görmüştü. Sergen Hoca da kafasında ben bu maçın forveti olarak acaba kimi oynatayım diye tabii ki bir takım düşünceler var. Sergen Hoca kurnaz bir teknik direktördür. Sergen Hoca zeki bir hocadır. Sergen Hoca hakikaten kafasında kırk tilki dolaştırır. Bir tanesinin kuyruğu birine değdirmez. Ee, çok iyi bir hoca bu anlamda. Ee, bence şunu netlikle söyleyebilirim ki oyunculara Sergen Hoca kaldığımız gibi devam edeceğiz dedi. Yani ilk geldiğinde hani Çaykur Rizespor deplasmanında sanırım o maç var ya, o maçın ilk yarısını bir hatırlayın. O maçın ilk yarısındaki Beşiktaş çok çok farklı bir Beşiktaş'tı. Yani Abdullah Avcı dönemindeki o Beşiktaş'tan daha farklı bir Beşiktaş vardı. Ben burada Abdullah Avcı'yı kötülemiyorum. Oyun anlayışından dolayı farklı bir Beşiktaş vardı. Ama ikinci yarıda tabii o Beşiktaşlı futbolcuların dili dışarı çıktı mı? Çıktı. Çünkü ilk maçtı. Ee, sanki e, yeni bir araba alırsınız ya, mot eski, eskiler bilir. Motoru açılsın diye böyle otobanda basarsın gaza, zorlarsın motoru falan. Sanki Sergen Hoca da Beşiktaş'a gelir gelmez yani Beşiktaş'ın ciğerleri açılsın diye, Kartal'ın ciğerleri <laughs> açılsın diye ilk maçta e, müthiş bir tempo e, sahaya yansıtmış ve bu tempo alışık olmayan futbolcuları tabii ki biraz ikinci yarıda geriye attı. Fakat sonra maç maç ilerleyince Beşiktaş'ın yani ciğerleri açılan Beşiktaş tabii ki daha fazla koşmaya başladı. Daha fazla tempo yapmaya başladı. Daha fazla ileride basmaya başladı. Atiba'yı düşünün. sekiz numara oynadı Atiba'ya. Yani o Atiba'dan ben o performansı beklemiyordum. Ee, çok enteresan. Bu konuda da Sergen Yalçın'ı ayrıca tebrik etmek gerekiyor. Şimdi bundan sonraki süreçte kalan sekiz haftada Beşiktaş, işte Beşiktaş'ın teknik direktörü Sergen Yalçın işte bu tempoyla ligi tamamlamak istiyor. Eğer bu tempoyla ligi tamamlayan bir Beşiktaş kendi açısından değil de sadece kendi açısından değil ligin kaderi açısından neler yapar? Bence çok enteresan bir rotaya doğru, yani Türkiye Ligi'nin şampiyonluk hikayesini çok enteresan bir yöne doğru kaydırabilir. Şimdi tabii Beşiktaş'ın kendi hedefleri de var. Ee, kalan sekiz maçı sekizde sekiz yaparak gitmeyecek. Maç maç gidecek. Çünkü bunu spor psikologları der ki sekizde sekiz, onda on gibi yaklaşımlar beş, e, futbolcuların üzerinde olumsuz bir baskı yaratabilir. Evet, yarattığı da vardı zaten geçmişte. E, dolayısıyla maç maç gidecek Sergen Yalçın. Dışarıda, içeride Antalyaspor'la başlıyor. Sonra hemen hızlı gidelim. İl, içer, dışarıda Denizlispor, içeride Konya, dışarıda Kayseri, içeride Kasımpaşa, dışarıda Malatya, içeride Fenerbahçe derbisi ki bu maçta deplasman tribünde Fenerbahçeli taraftarların maketleri de olabilir. Beşiktaş yönetimi böyle bir hazırlığı var ve Gençler Birliği ile içeride oynuyor, dışarıda oynuyor deplasmanda Ankara'da. Tabii kalan maçları kazanmış bir Beşiktaş'ın Puan cetvelindeki durumu ne olacak? Kestiremiyoruz ama çok çok iyi yerde olur mu? Olur. Şimdi burada Trabzonspor'un başına geleni de biliyorsunuz. Ben asla ve asla işte böylesine durumlardan istifade etme, fırsat bu fırsat gibi bakış açısına bakmam. Her kulübün, çünkü Beşiktaş'ta bunun canı çok yandı ama o zamanlarda da tabii Beşiktaş'ta alay ediliyordu falan. Sonra bütün kulüplerimiz o kıskacın içine giriyor bir şekilde. Maalesef Türk futbolunda böyle bir sıkıntı var. Şimdi Türkiye'de e, kar eden bir kulüp maalesef U E F A'da cezalandırılıyor bu şekilde. Yani kriterlere uymadınız diye. Bilmiyoruz tabii ki. Trabzonspor hemen kas hakkını kullandı. Kasa gitme hakkını kullandı ki doğrusunu yaptı. E, tabii buradaki bu tür şeylere ben kulüp penceresinden bakmam. Türk futbolu penceresinden bakarım. Olan da Türk futbolunda oluyor maalesef. E, birleştirici olmalı bu tür kararlar. Daha önce de başka kulüplerin başına geldiğinde de ben bunu söylemiştim. Fırsattan istifade etme durumundan öte e, neden nedenine bakmak lazım. Ha oldu ya, tamam. Kastan da dönmedi. Sonuç itibariyle ligin zirvesinde bir takım değişiklikler olacak tabii ki. İşte bu değişikliklerden dolayı e, kimsenin ummadığı bir takım şampiyon olabilir ve hiç kimsenin ummadığı bir takım değişikliklerde olabilir. Yani Beşiktaş ikinci oldu diyelim veya üçüncü oldu. Yani çok enteresan bir durum söz konusu olacak bu sefer. Üçüncü olsa dahi hani Şampiyonlar Ligi'nde iki ön eleme, e, bu potansiyel var mı Beşiktaş'ta? Var. Yani Şampiyonlar Ligi'nde iki ön elemeyi geçebilecek bir Beşiktaş var mı? Var. E, hocası var mı? Var. Zaten Sergen Hoca bu sene Avrupa performansı başlangıç olarak oynattığı futbol göz doldurmamış mıydı Malatyaspor'a? Yani Malatya kadrosu ile Beşiktaş kadrosu arasındaki farkı hiç anlatmaya gerek yok. Dolayısıyla Sergen Hoca'nın kalan haftalarda ki planlaması, arkadaşlar şu lig bitsin de gidelim yatalım. Biz önümüzdeki sezona bakalım. Böyle bir şey yok. Kesinlikle böyle bir şey yok. Kalan haftalarda Sergen Hoca'nın planlamaları, planlamalar arasında ne kadar yukarıyı koval gidebilirsem e, gideceğim diyor Sergen Hoca ve bunu oyuncularına da iletti. E, çok farklı sonuçlar görebiliriz. Çok farklı Beşiktaş'ta görebiliriz. Bunu belirtelim. Efendim transferle ilgili dedikoduları gelecek olursak. Şimdi bakın sizden gelen yorumlar. Hemen giriyorum YouTube sayfamda. Abone olmayı unutmuyoruz bu arada ve beğeniyoruz ki kanal büyüsün. Evet, kanal çok güzel yerlere gidecek. Ee, yani Beşiktaş'ın farklı bir portalı daha olacak diye düşünüyorum. Abi Dorukhan'ın durumu nedir? Fenerbahçe'de adı anılıyor. Şimdi Dorukhan'daki menajer değişikliğinden dolayı Fenerbahçe'de adı anılıyor. Çünkü son bir senesi kalmış bir oyuncu diğer takımların da iştahını kabartır mı? Kabartır. Bakın bir kez daha söylüyorum.
Dorukhan var diye Beşiktaş Beşiktaş olmuyor. Onu belirtelim. Dorukhan da Beşiktaş sayesinde Dorukhan oldu. Yani o şansı Beşiktaş'ta buldu. Orada sakatlıklar oldu, bir şeyler oldu. Şenol Güneş forma verdi. Efendime söyleyeyim, Beşiktaş taraftarı destekledi. Şimdi bu planlamayı Dorukhan'ın çok iyi yapması lazım. Ee, bakın Mario Gomez futbolu bırakıyor diye bir haber okudum bugün. Bence Mario Gomez futbolu çok öncesinden bırakmıştı. Mario Gomez Beşiktaş'tan ayrıldığı gün futbolu bıraktı. Ama Mario Gomez'i Beşiktaş'tan ayrılmaya iten güçler, kişiler, kimse yine aynı senaryo oluyor şu an Beşiktaş'ta. Bakın Dorukhan, işte Gökhan Gönül, Caner Erkin yapmayın. Ben olsam Beşiktaş yönetimi e, önerdiği parayı kabul ederim. Ee, kariyer hatalarına baktığın zaman işte Mario Gomez'in en büyük pişmanlıklarından biri Beşiktaş'tan ayrılmaktı ve bunu yakın çevresinde çok net söyledi. Öyle yani kız arkadaşı istedi falan diye değil. Mario Gomez'i Beşiktaş'tan göndermeyi iteklediler. Efendim Fabri, Trabzonspor. Ee, bu Trabzonspor'un yani Avrupa'ya gidip gitmemesiyle ilgili bir durum değil. Çünkü Trabzonspor'da Uğurcan'la ilgili çok enteresan gelişmeler yaşanıyor şu an. Ee, oradan gelecek olan çok ciddi bir bonservis bedeline Trabzonspor'a hayır demez. O gittiğinde kaleci, e, yedek kaleci, özellikle ikinci kaleci konusunda Trabzonspor'un eksikliği de olacak. E, Fabri bu anlamda biçilmiş kaftan onlar için ama Fabri aynı zamanda Beşiktaş'ın da transfer listesinde bekleyip göreceğiz. Bakalım e, bu iş nereye gidecek. Bu arada yine Trabzon'la Beşiktaş'ın ortak bir e, girişimi, yani şöyle ortak bir girişimi, ortak hedefi diyelim. Petros Mantalos. E tabi Trabzonspor CAS'tan U E F A'yı onaylayan bir karar çıkması durumunda Trabzonspor'un transfer hamlelerinde çok ciddi değişiklikler olabilir mi? Olabilir. Hem iç transferde hem dış transferde. Bütün bunlar bir domino etkisi yaratacak Türk futbolunda. Ama tabii ki e, burada e, hakikaten bir haksızlık yapılıyorsa Trabzonspor'a, bu haksızlığın e, giderilmesi konusunda hepimiz e, aynı düşüncede olmamız lazım. Yani bugün ona, yarın sana olabilir ki dün sana yapıldı. Dolayısıyla bu çok önemli. Bakın arkadaşlar. Bu çok önemli ki Beşiktaş'ta Trabzon yönetimlerinde, Trabzon camiasında arası oldukça iyidir. Ben geçmişte bonservisi elinde bir futbolcu alınma imkanı varken Beşiktaş yönetiminin bunu yapmadığını, bunu değerlendirmediğini e, söyleyebilirim. E, bonservisi elinde değil de başka türlü serbest kalma durumu olan bir oyuncu ve Beşiktaş bunu yapmamıştı. Çok da girmeye, detaya girmeye gerek yok.
Evet. Mensah'la ilgili çok soru geliyor. Mensah Beşiktaş'ın gündemindeydi devre arasında. Yeni dönemde de gündemde olursa ben şaşırmam. Onu söyleyeyim. Yani çok fazla gitmeyeyim ileri. Yavaş yavaş gideriz ona da. Efendime söyleyeyim. Bir iki soru daha alalım ki video çok uzamasın. Ee, Fer'le ilgili e, çok şey geliyor. Onda da bir kronik sakatlık söz konusu olduğu için Beşiktaş yönetimi çok sıcak bakmıyor. Ee, onu da çok net söyleyebiliriz. Ama listede devam ediyor. Fakat bazen mecburiyetlerden dolayı kronik sakatlığı olan isimleri de riske girerek almak zorunda kalıyorsunuz. Kagawa bunlardan biriydi. Yani Kagawa'nın kronik sakatlığı varken aldılar. Kagawa bunlardan biriydi. Ve Kagawa tabii boşa çıktığı için şu an Beşiktaş'ın gündeminde gelmesi de gayet doğal. Abdullah Avcı'nın en çok kalmasını istediği isimlerden biriydi. Çünkü Kagawa ve Adem Ljajic ikilisi çok iyi oynuyorlardı. Yine aynı şey olabilir mi? Bunu bilmiyoruz. Ee, yaz transfer döneminde Kagawa Beşiktaş'ın gündemine mutlaka ve mutlaka bence gelecektir diye düşünüyorum güzel insanlar. Ee, sorulara da bakıyoruz. Son bir tane daha alsak mı, alsak, almasak mı? Biraz tekerleme gibi oldu. Evet. Mirin ve Roko. Mirin'le ilgili e, Sergen Hoca'nın çok pek bir fikri yok. Onu görmesi lazım. E, Roko kamp dönemine bakmaları lazım. E, ikisinin de tabii ki teklif gelmesi durumunda ikisinin de gönderilme ihtimali bir hayli yüksek. Güven'e teklif bekliyorum. Teklifler bekliyorum. Adem Ljajic'e teklifler bekliyorum. Vida'ya teklifler bekliyorum. E, bu tekliflerin içerisinde yönetimde e, mutlaka değerlendirme yapacaktır. Bu soruları cevaplandırmaya devam edeceğiz. Bir dahaki videoda diyelim. Artık transferden yavaş yavaş gündemi uzaklaştıralım. Çünkü lig yaklaşıyor. Bundan sonra biraz daha lige doğru ve takımla ilgili ve Sergen Hoca ile ilgili bazı paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğiz. İyi ki varsınız. Sizlerle birlikte olmak güzel. Takip etmeyi unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Sağlıcakla kalın güzel insanlar.